Merhabalar. Bugün sizlere Önce Bir Boşluk Oldu Kalp Gidince Ama Şimdi İyi adlı oyun hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Önce Bir Boşluk Oldu Kalp Gidince Ama Şimdi İyi, Lucy Kirkwood'un yazdığı tek perdelik oyundur. Eser ilk kez Clean Break topluluğu tarafından Londra'daki Arcola Theatre'da 7 Ekim 2009 tarihinde sahnelendi. Eserin ilk sahnelenişi 31 Ekim 2009'a kadar sürdü. Clean Break 1979 yılında kurulmuş ve o günden beri mahkum kadınların öykülerini topluma duyurmaya çalışan bir topluluktur. Kirkwood bu oyunu Clean Break topluluğu ile birlikte insan tacirliği ve seks işçiliği ile ilgili bir sergiyi ziyaret etmesinin ardından yazmaya karar verdi. Yazara bu konuda çalışan, zor durumdaki hayat kadınlarına yardımcı olan The Poppy Project adında bir organizasyonda yardımcı oldu. Yazar bu araştırmasının sonunda Hırvatistan'dan İngiltere'ye göç ettikten sonra kendini insan tacirlerinin elinde bulan Diona'nın öyküsünü yazdı. Oyun Diona'nın ağzından anlatılır. İlk bölümde Diona müşterilerini kabul ettiği odasında yalnızdır. Diona hayat hikayesini seyircilere değil de özel birine anlatıyor gibidir. Oyun ilerledikçe kadının Londra'ya nasıl geldiği, kandırılarak insan tacirlerinin eline nasıl düştüğü ve fuhşa nasıl zorlandığı ortaya çıkar. Diona her şeye rağmen özgürlüğüne kavuşacağı ve çocuğunu tekrar göreceği günü beklemeye devam eder. Bir yandan da pezevengi Babak'ın ödemesini istediği borcu bitirebilmek için birlikte olduğu erkeklerin prezervatiflerini sayar ve küçük defterinde para hesabı yapar. İkinci bölümde Diona evden kaçmayı başarır. Çocuğuna hediye etmek için mayo çalarken yakalanır ve hapse düşer. Burada başka bir hayat kadını Gloria ile karşılaşır. Son bölümde ise Diona'nın Londra'daki ilk günleri anlatılır. Diona daha iyi bir yaşam umuduyla Londra'ya gelir. Bu şehirde tanıştığı Babak'a aşık olur. Adamdan hamile kalır. Adam bir süre sonra pasaportuna el koyduğu kadını fuhşa zorlar. Oyun Seçil Honeywell tarafından olaylar İstanbul'da geçecek şekilde Türkçe'ye uyarlandı. Bu uyarlama Talimhane Tiyatrosu tarafından Mehmet Ergen'in yönetmenliğinde sergilendi. Orijinalinde Hırvat olan Diona bu versiyonda Ukraynalıdır ve Türk sevgilisi Mustafa tarafından fuhşa zorlanır. Diona'yı canlandıran Esra Bezen Bilgin, Afife Tiyatro Ödülleri de dahil olmak üzere en iyi kadın oyuncu dalında birçok ödül kazandı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atıp irtibata geçin. Bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.